Barış Telli aday, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Furkan Dede, ben şahsi yorum yapacağım.
Aha.
Tabii ki herkesin görüş açısı farklıdır. Oradaki yarışmacıların da görüş açısı farklıdır. Ama ben kendi şahsi yorumumda şunu söylemek istiyorum. Barış'ı yazmak bana göre çok tehlikeli. Neden dersen, boş bir havuza atlamak gibi bir şey. Yani şöyle söyleyeyim sana, oradaki kağıtlara, kalemlere falan yazık oldu bence. Yani boşu boşuna kağıt harcadılar.
Allah Allah.
Tabii canım. Yani baktığın zaman boşu boşuna kağıt harcadılar.
Abi Barış da bir yarışmacı yani, yazılamaz mı sizce?
Şöyle, şimdi oradan gidecek birini yazsınlar abi. Boşu boşuna ne uğraşıyorlar? Gidecek birini yazsınlar. Barış'ın gitme ihtimali çölde iğne bulmak gibi bir şey. Tabii canım. Yani bizim halkımız Barış'ı oradan çok zor yollar. Ben sana söyleyeyim. Oradakiler de bunu herhalde bilmiyorlar. Bilmedikleri için de gereksiz gereksiz işlere girdiler. Fuzuli yere oradaki kağıtları harcadılar boşuna.
Barış'ın ikinci potaya girişi biliyorsun.
Evet.
Bir kere de sevgili Aysu ismini vermişti. Kırmızı takım karışmıştı.
Evet.
Şimdi bir birlik sağlanmış ki ben yazan isimleri sayayım. Nefise, Yusuf, Aysu, Halil, Zeynep, Buse, Ertuğ, Kürşat. Yani takımın %70'i 80'i Barış'ın ismini yazmış.
İsterse %100'ü yazsın. %100 portakal suyu var. Sever misin sen?
Bayılırım.
%100 elma suyu vardır.
Bayılırım.
%100 meyve suları vardır. Onlar gitsinler meyve suyu içsinler. Boşu boşuna %100 filan falan. Ben Barış'ın Survivor'dan şu anda, ha ileriki günlerde işte finale doğru giderken olur, sonlara doğru giderken olur. Amenna, ama Barış'ın şu anda çok erken Barış'ı, bizim halkımızın Barış'ı bir şekilde orada tutacağını düşünüyorum. Ben eleneceğini hiç düşünmüyorum Barış'ın. Bu yüzden de Barış'ı yazmaları bana göre, demin de söyledim, boş bir havuzu atlamak gibi. Biliyorsun boş havuzu atlarsan çakılırsın.
Tabii.
Onun için de hiç gerek yok. Ben mesela boş havuzu görsem atlar mıyım? Ne atlayacağım abi? Giderim dolu havuza atlarım. Dolu havuzda diğer yarışmacılar benim için şu anda.
Doluya da pek atlamamak lazım biliyorsun. Orada da kazalar olabiliyor.
Yok olsun canım, şimdi yazın güzel olur boş havuz. Dolu havuza niye atlayacağım?
Yani atlayacaksan da ufak ufak. Ufak bırakacaksın.
He, ama yani sonuç olarak şu.
Hele çocuk havuzunda hiç atlamayacaksın.
Şimdi o çok tehlikeli.
Çok çok tehlikeli.
Allah korusun. Şimdi bak Furkan Dede 8 kişi yazmış değil mi? Bu yazan arkadaşlar. Şimdi mesela Barış'ın bir lafı var. Şimdi ben tek tek bir de şu yazan arkadaşların söylediklerini biraz açacağım. Şimdi Barış'ın bir lafı var. Bir kere diyor ki Barış, Aysu'yu kastediyor yazarken.
Hı.
Bana iftira attın. Değil mi? Bana iftira attın diyor. Herkesin de bakış açısını değiştirdin. Şimdi Aysu dedi ya Barış'a. İşte Aysu Barış'ı söyledi veya yazdı. Şimdi söyledi mi yazdı mı unuttum tabii de. Ya söyledi ya yazdı işte, ikisinden birisi ha, söyledi.
Söyledi söyledi.
Şimdi Barış'ı söyledikten sonra Barış'ın dedikodu yaptığını söyledi.
Giden Çağla. Yeni giden Çağla, biliyorsun Çağla'nın da öyle bir huyu vardı. Hani böyle bir şey olduğu zaman gidip pata pata söylüyordu. Geldi dedi ki Çağla, ya dedi Aysu sen Barış'ı yazdın. Barış da geldi senin hakkında dedi ki bu dedi karaktersiz. Karakteri olmadığı için beni yazdı dedi ve Aysu da bunu söyleyince, Çağla da bunu söyleyince Barış da şimdi diyor ki bana iftira attınız diyor ve bana olan bakış açısını değiştirdiniz diyor. Yani Barış şu anda ne görüyor? İşte o Aysu'ya karaktersiz dediğinden dolayı bu kadar kişi onu yazdı olarak görüyor Barış. Halbuki ben o kadar onunla ilgili yazdıklarını düşünmüyorum. Yani neden yazdılar biliyor musun? Yusuf'un dediği gibi. Yusuf ne dedi biliyor musun? Çok açız, onu yazıyorum. Yani çok aç kalmış Yusuf. Aç kaldığı için Barış'ı yazıyor. Ama Yusuf kardeşim bence sen daha çok aç kalırsın eğer Barış'ı yazarsan. Yani Barış'ın gitmeyeceği için sen daha çok aç kalırsın diyorum. Sonra Halil diyor ki her şey var diyor ama bu çocukta helva yok diyor. Barış için. Barış'ta öyle bir helva var ki Barış bayağı bir güzel bir helva yani. Onun için Barış'ı da yiyemezsin Halil kardeşim. Sonra Aysu da diyor ki orada yine yazarken ya diyor karakteri bozuk deme bana yine diyor. Filan Aysu da yine Barış'a iğneyi vuruyor, lafı atıyor orada. Onun için zaten Buse plan Barış'ı hiç haz almıyor Barış'tan. Buse plan devamlı zaten Barış'la bir uğraşma halinde. Ama benim şahsi görüşüm, tabii ben de yanılabilirim. Yani ben de müneccim değilim ya. <clears throat> Ama benim şahsi görüşüm bu arkadaşların hepsi boşa kürek çekiyorlar. Boşu boşuna uğraşıyorlar. Barış Telli daha kalır Survivor'da, gitmez diyorum.
Hemen Hanzade'ye verelim sözü.
Furkan'cığım, Barış yazılabilir mi? Tabii ki yazılabilir. Her yarışmacı gibi bence. Benim fikrim bu yönde. Ama Barış elenir mi? En azından bu etapta bence henüz elenmez. Ama adadaki yarışmacılarımız Barış'ın en azından bu etapta elenmeyeceğinin farkında değiller midir? Bence farkındalardır. <clears throat> Yani çünkü şu an çok daha sadece hit isimler kalmış olsa, daha böyle finale yaklaşmış olsak, evet belki birilerinin oy gücünü yormaya yönelik yazıyor olabilirler ya da gerçekten eleneceğini düşünüyor oldukları için yazıyor olabilirler. Ama bence Barış'ın şu an potansiyel pota adayları düşünüldüğünde elenmeyeceğinin onlar da farkındadır. Ama niye yazıyorlar? Barış'a şu konuda katılıyorum. Kısmen bakış açısı oluşturma kısmına katılıyorum. Yani Aysu bir bakış açısı oluşturdu ve bize bir sinyal verdi zaten ismini söyleyip onu potaya sokarak. Yine sokuyorlar ve o bakış açısı gerçekten Aysu'nun isim söylemesiyle birlikte geldi ve ben kırmızı takımda gerçekten Aysu ve Halil'in sözünün geçtiğine inanıyorum. Şu an artık Nefise de Çağla'nın gitmesiyle Buse zaten hep o tarafa bir yönlenme var. Yani Aysu ve Halil çatısı altında bir toplanma var. Bu bakış açısını neden oluşturmuş olabilirler diye düşündüğümde, şimdi Barış'a artık buna manipülasyon mu dersin, biraz böyle Oyunlarda sen işte garanti sayı ol, kaybediyorsak senin sayınla kaybedelim muhabbeti yapılmaya başlandı. Bu başlayalı çok oldu. Ve hep bir Barış bunu alınıyor mu ya da alınmıyor mu? İşte devamlı bir bu bir satranç. Biz kendimizi işte bazen şah olacağız, bazen piyon. Bu muhabbetler çok dönüyor. Bence bunu meşrulaştırmak için yazıyorlar. Ve bundan sonra yazmaya devam edecekler bence, görürsünüz. Yani bak oyunlarda en işte biz istersek güçlüyü al. Biz istersek sana seçim hakkı vermeyelim. Sen zaten yazılansın. Şimdi insanda Survivor'da şöyle bir psikoloji oluyor. Potaya giriyorsan devamlı, potaya girmeden bir söz hakkın oluyor gibi hissediyorsun. Ya dur bakalım ben de seçeyim gibi. Ama sen artık devamlı potaya giren bir yarışmacı olduğunda biraz böyle artık gayen sadece o adada kalmak noktasına geliyor. Hani bırakıyorsun yani ben iyiyle yarışayım, puanımı arttırayım, kötüyü almayayım işte ya da kötüyü alayım, seçim hakkım olsun. Yani insanın kendisini de vazgeçirtiyor bu devamlı potada olma hissi. Artık salıyorsun yani kimi verirseniz alayım. Takımla böyle bir güruh ilerleme eğilimine geçiyorsun diyorum. Son olarak tekrar söyleyeceğim. Bence bunun yazılma, bu planın yani Barış'ın potaya çıkarılma ve çıkarılmaya devam edecek olma senaryosu bana biraz Barış'tan o alınganlık kısmını, o hakkı alıp elinden kendi sözlerini geçirtme durumunu meşrulaştırmak için yapılıyormuş gibi geldi.
İhsan'a sözü vermeden önce hemen birkaç tweet okumak istiyorum. Ercan Er demiş ki Barış'ın başlarda performansı iyiydi. Adamı psikolojik olarak bitirdiler. Sürekli adama baskı yapıyorlar diye bir yorumda bulunmuş. Keen demiş ki bu arada sevgili İhsan'dan da onun bilgisini alır mıyız diye merak ettim. Son yedekler ne zaman girecek? Bilgilendirme bekliyoruz demişler. Zeynep Hanım demiş ki Murat'a çok haksızlık yapılıyor demiş. Volkan Bey demiş ki Barış'ın şu an elenmesi takım için enerji olarak yükselmesi gerektiğini düşünüyorum. Elenmesi daha doğru olur demiş. Buyurun.